Herkese merhaba, nasılsınız? Bize uzun zamandır sorduğunuz soruların bazılarına cevap vereceğiz. Bana hangi saç modeli gider? Bana hangi renk yakışır? Bana kakül gider mi? Sarışın olsam ne olur? Bunlarla ilgili bir video çekmek istedik. Tabii ki de salonumuzun vedarı iftarı, ulusal kanalların <laughs> aranılan kuaförü Selami Ersoy, sevgili Ortikon, onunla yapacağız. Bizi takip edenlerden bir saçı toplu bir de saçı açık olanların fotoğraflarını istedik. İnşallah bize kızmazlar. Nasıl yorumlayacak Selami Bey bilmiyorum. Şu an karşımda Esra Hanım'ın fotoğrafı var. Yani efsane güzel bir kadın. Bence buna hiçbir şeye gerek yok. <laughs> Değil mi?
Bak şimdi Esma Hanım'ın ovalden gelen üçgen yüz hatlarına sahip, tamam mı?
Nasıl?
Ovalden geldiği için üst tarafları daha oval tutup altlarda üçgen hatlar yarattığı için yani şu üçgen bölgeleri tekrardan dolgunlaştırıp enerjisini yukarı çekmek gerekiyor. Saçı topluyken ki enerjisine bakar mısın? Nasıl havalı? Saçının onu nasıl bastığına bak bir de. Kız evet çok güzel, duru bir kız. Güzelliğine hiçbir şey söylemiyorum. Ama saçının yanlış kesimleri, yani hiçbir şekilde katın olmaması ve üçgen bölgeleri ovale çevirmemesinden kaynaklı bütün enerjisini aşağıya çekiyor. Yorgun bir ifade.
Peki Esra Hanım'da, Esma Hanım'da pardon, yeryüzü enerjisi, gökyüzü enerjisi dediğimiz olay hangi tarafta oluyor?
Esma.
Nasıl oluyor?
Şöyle, biz bunu kuaförlere anlatırken, yani biz kendimiz aldığımız eğitimlerde de verdiğimiz eğitimlerde şunu yapıyoruz. Çakralar, yani düşün kesim yapmış olduğumuz taraklar var ya, onların arkasını yüze tam yasladığında eğer ki gökyüzünü gösterip aşağıda bir V oluşturuyorsa enerjisi gökyüzü enerjisidir. Esma Hanım'a kakül yakışır ama yüzünü daraltır. İnsanlarda şöyle bir algı var. Alnı genişse kakül kesmen lazım. Alnı darsa olmaz. Hayır arkadaşlar, bu alnının geniş veya dar olmasıyla alakalı bir şey değildir. İç yüz ve dış yüzle alakalı bir şeydir. Yani şöyle açıklayayım. İç yüz, yani şu bölge iç yüzdür. Bu bölge dış yüzdür. Dış yüzü geniş olan herkese kakül yakışır.
Evet, Zühre Hanım var. yedi tane fotoğraf yollamış. Çok heyecanlı. Zühre Hanım'a ne diyorsun peki?
Zühre Hanım tam bir Türk kadını.
Metrobüste olduğu için mi?
Hayır, oval yüz hatlarına sahip. Türkler genelde oval yüz hatlarına sahiptir. Çok orantılı bir yüzü var. Yalnız kesim tercihi yanlış. Keşke tam bir slicing bob yapmış olsaydı veya küt yapmış olsaydı daha seksi durabilirdi. Kadın zaten güzel, saçı da güzel, saç da güzel, yüzü de güzel. Halbuki yüzü güzelken saçında bir seksilik elde ettiğinde ters ambiyans yaratmış olursun. Kaşın arasında boşluklar var. Microblading'e bile gerek yok. Yani sadece boşlukları doldursa üç beş kıl tekniği hareketiyle enerjisi çok daha güzel olabilir.
Songül Hanım.
Songül, ne yaptın? Minyon yüz hatlarına sahipsin ve bütün saçı yüzüne almışsın ve hiçbir şey gözükmüyor. Ne kadar yanlış bir şey. Muhtemelen zaten fiziği de minyon, yani benim gibi kısa boylu.
Zaten omuzlarına bak, küçücük.
Çok minimalize bir hanımefendisin. Yüz hatların çok dar. Ona rağmen bile yorgan gibi bir saç tutmuşsun. İnsanlar beni bir yirmi olaraktan adlandırıyor. Sen seksen santim falan gibi gözüküyorsun.
Selam.
Saçının boyunda gözüküyorsun yani. Çok yanlış bir kesim uygulanmış.
Benim yüzümden çok baskı var üzerinde boyla alakalı.
Senin yüzünden bir baskı yok. Benim takipçilerim zaten beni çok seviyorlar. Devamlı sana giydiriyorlar. Ya bu Yusuf kendini ne zannediyor diye. Diyorum ki o da bizim asi çocuğumuz, o da bizim fırtınalı kardeşimiz diyorum.
Peki ne önerirsin?
Sıfır makyajla fotoğraf atmış. Özgüveni yüksek bir hanımefendi Songül Hanım. Saçına hiçbir şey söylemiyorum. Saçı çok kaliteli gözüküyor. Sadece kullandığı stilin yanlış olduğunu düşünüyorum. Minyon olduğu için saçı zaten beline kadar ve sadece saçının boyunda bir hanımefendiymiş gibi gözüküyor. Diyelim ki seksen santim saçı var. Boyu o kadarmış gibi. Bütün enerjisini aşağıya çekmiş.
Göğüs hizasında bir saç.
Göğüs hizasında küt ama fresh katlı, yani düz fönlenildiğinde insanlar düz olduğunu düşünecek. Çünkü saçın zaten kendiliğinden çok güzel bir dalgası var. Aralara fresh kat vererekten bunu daha volümlü, daha seksi hale getirebiliriz.
Çok iyi değil mi ama? Kıskanıyor musun?
Evet arkadaşlar, programımıza bundan sonra e, ünlü futbolcu Gomis'le devam ediyoruz.
<laughs> İşte değil mi?
Sana da çok yakıştı ha. Sakallar sarı, saç simsiyah. Çatlıyorum ya.
<laughs>
Kıskancımdan ölüyorum yani.
Peki şu an sırada Melike Hanım var.
Bayağı zayıf bir vücudu var. Kusursuz bir güzelliğe sahipsin. Gerçekten sanki ekmek kırıntısına basıp tuvalete gitmiş gibisin.
<laughs> Ya bu nasıl bir tabir ya?
Bu arkadaşlar, Melike Hanım tam bir kış kadını.
Kış.
Evet.
Kış kadın nasıl oluyor? Yani kış kadın ne demek yani?
Ya sen kuaför olduğuna emin misin ya? Buğday tenli bir hanımefendi. Aslında bu sarılarını da çok güzel taşır. Ben sana bayıldım. Yani şu an bayılsam beni öpüp ayıltır mısın? Irzıma geç demedim, ırzıma, tamam. Irzıma geç demedim. Öp de ayılt dedim. Bu nasıl bir şey ya? <laughs>
<laughs> Peki.
Kübra Hanım çok güzel sombreler olabilirdi. Daha tatlı durabilirdi. Hanımefendi Akrep Burcu galiba. Gözleri çok güzel olmamasına rağmen çok güzel bakıyor ve çok dikkat çekiyor.
Çok güzel bakıyor değil mi?
Evet, güzel bakmış Kübra Hanım. Kübra Hanımcığım, saçınız uzun, omuzlarınız dar. Omuz yani boyun dekolteniz o kadar güzel ki içlere biraz daha ışıltılar yaparım ve elmacık kemiklerin çok büyük, onu daraltmak için biraz daha toprak tonlarında veya şeftali tonlarında kontür uygularım.
Mesela hiç takı takmamış. Hangi renk takılar böyle roz mu, altın mı, gold mu?
Gold. Gold. Daha böyle aynen sıcak tonlar.
Sıcak.
Çünkü zaten baksana tam bir yaz kadını.
Hı hı.
Oğlum sen nasıl kadın gibi olabiliyorsun ya? Aynı kadın gibi bakıyorsun, yemin ediyorum ya. Vallahi billahi. Oyunculuk dersleri gerçekten çok işe yaramış Yusuf Bey. Şu anda mesela kimi canlandırıyorsun? Müjde Ar. <laughs>
Şu an karşımızda Semanur Hanım var.
Uzun bir yüz hattına sahip. Hangisinde makyaj var, hangisinde yok anlayamadım. Evet.
Bir de saçı kısa kısa gibi olmuş değil mi toplayınca?
Saç kısa mı uzun mu anlayamadım ki.
Yok.
Semanur Hanım'ın yanlış pozlarından dolayı tam olaraktan yüz hatlarını algılayamıyoruz. Neyse, Semanur Hanım saçını toplamış ve kendine yakışmayan modeli zaten burada yapmış. Saç burada küt gibi duruyor ya. Yüzü saçından uzun, bakar mısın?
Hı hı.
Yani yüz hatları çok uzun ama uzun saçlar sana çok yakışıyor.
Ve kış kadını olduğun için, al kış kadını ne diye soruyordun, gördün mü?
Kış kadını mı?
Evet, kumral saç, beyaz bir tene sahip.
Peki alnı geniş Semanur Hanım'ın.
Alnı geniş ve kakül efsane durur. Çünkü yüzü daraltamazsın, anladın mı?
Evet.
Yüz uzun ve kakülü kestiğinde halen daha sana o kadar çok mesafe var ki burnu güzel, gözleri güzel, dudakları güzel. Güldüğünde gamzeleri var ve Semanur, Gamze'nin çukuruna bizim Mehmet'i gömsünler.
Mehmet kim?
Artistik Dijital, kendisi bizim YouTube çekimlerimizi yapıyor. YouTube yönetmenimiz Mehmet Bey.
Başka bir işe yaradığı yok. <laughs>
Arkadaşlar bakın şu anda Yusuf Bey'de soğuk renklerde bir peruk var. Biraz önce saç morken, yani sıcakken Yusuf Bey'in ifadesi nasıldı? Şimdi ifadesi nasıl? Şimdi benim bile Yusuf Bey'e depar atacak şeyim var yani, o kadar içlendim sana. Nabız var.
Nabız var.
Nabız varsa ben de varım.
İpeğe kaç diyorsun?
İpek, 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 İpek sen ne kadar pozitif, ne kadar enerjisi yüksek bir kızsın ya maşallah.
Baksana dişlerine bak, çok güzel ya.
Küt kesimler sana çok yakışır. Çünkü gerçekten çok güzelsin. Ama bana soracak olsan ben bir kesim duayeni olaraktan sana çok marjinal bir saç keserim. Yanları ve enseleri alırım. Tam tepe vertex bölgesinden ön ayrım noktasına böyle üçgen bir saç keserim sana ve yıkılır ortalık. Sağ ve sol fotoğrafta da makyaj kullanmamışsın. Bence de kullanma zaten. Çok duru bir yüz hattın var.
Sadece şu uçlara böyle bir farklı renkler yapılması lazım. Çok, çünkü çok eğlenceli bir yüzü var.
Hı hı. Bizi izler mi bilmiyorum ama İpek gel, saçını ben ücretsiz keseceğim, kendim keseceğim. Videoyu izliyorsan
Biz zaten para falan kazanmayalım.
ve bunu duyuyorsan gel, saçını keseceğim ve ücret almayacağım senden.
Kirayı da babamız ödesin.
Kızın enerjisine bayıldım. Çok da güzel video çekerim ben onunla.
Koca yürekli. Bir sonraki modelimize geçelim.
Siyahla beyaz ortak olmuş, San kuaförün aşkı böyle doğmuş. Hadi hisset bu hislerimi, hadi hisset bu hislerimi. La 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 la. <laughs> Tribüncü müsün, kuaför müsün hiç belli değil. Ya sen ne değişik bir insansın ya.
Nasıl mesela?
Evladım olsan eldivenle sevmem seni ya.
<laughs> Neyi seversin?
Sevmem seni ya. Hiç, hiç sevmem ya.
Çuvalla, çuval. Kaç tane fotoğraf atmış? Olayı çok iyi anlayıp tek seferde bulunduğu yer konumdan iki adet fotoğraf attığı için, yani bulunduğu konumda o an atmış. Vallahi tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum ilgin için.
Leyla ablacığım, bizi kırmayıp bu fotoğrafı attığın için çok çok teşekkür ediyoruz. Şöyle ki yuvarlak yüz hatlarına sahipsin. Yüzünde bazı baskın bölgelerin var. Onları söylemek istemiyorum. Senin kesinlikle bir makyaj, yani make-up eğitimi alman lazım. Sıradan insanların yapacağı makyajla sen yüzünü daraltamazsın, inceltemezsin ki senin buna çok ihtiyacın var. Bir make-up'tan eğitim almalısın ve yüz daraltmayı öğrenmelisin ve kendine gidecek renkleri seçmeyi öğrenmelisin. Sonbahar kadınısın. Saçının arasında açık kum bejleri tercih etmelisin. Saçın biraz ince telli, saçını fresh katlı kestirip kırk beş dereceli açıyla daha dolgun duracak hale getirtmelisin.
kırk beş derece açı nasıl oluyor?
Yani kuaför ne söylesin veyahut da bize gelsin ben keseyim. Yani şimdi insanlara katlı deyince şey algılıyorlar. Eski ustalar şey yapardı ya.
Hani böyle yukarı kaldırır keserdi.
Aynen. Bir yukarı kaldır, hepsini kes, kat buradan aşağı böyle aşağı doğru. Öyle bir şey değil yani. kırk beş derecelik açıyla ve aralara yapacağınız point kesimlerle saçı bol katlı ve dolgun hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten senin gibi ortağım olduğu için çok gurur duyuyorum kendimle.
Allah'tan kadın değilim ya.
Neyse, konumuza dönecek olursak.
Rabia Hanım var.
Rabia Hanım, Rabia Hanım, Rabia Hanım. Rabia Hanım, bir kere sizin saçınızı hiç toplamayın. Bu tarz size çok yakışmıyor. Sizin saçınızın salık ve volümlü olması çok yakışıyor ya.
Bu arada küp saç bana yakışır mı?
Gözlerimi senden alamıyorum.
<laughs> Ya hadi git Allah aşkına.
Neyse Rabia Hanımcığım, gamzeleriniz çok güzel, dudaklarınız çok güzel. Onun dışında yüzünüzde birkaç tane baskın bölgeniz var. Kaşlarınızı eğer ki imkanınız varsa kıl tekniği, microblading yaptırın. İmkanınız yoksa da yine saçınızın dip boyası renginde, yani kahve tonlarında biraz daha bence derinlik katıp boyayabilirsiniz. Saçınızı ise uzun ve salık kullanmanız gerekiyor. Oğlum yemin ediyorum çok korkuyorum ya şu anda. Arkadaşlar videonun başında da demiştim ki kakül dış yüzü geniş olan hanımlara kesilir ve yüzünde baskın bölgesi hanımlara kesilmez demiştim. Şimdi Cansu Hanım'ın yüzündeki baskın bölgeyi görebiliyor muyuz arkadaşlar?
Ben görüyorum. Kaküllerini biraz inceltsek çok daha estetik duracak.
Yusuf sadece burun olaraktan duruyor kadın orada, bakar mısın? Yüzün baskın bölgeleri önde ama Cansu Hanım güzel bir hanımefendisiniz. Saçınızı şu sıra kakülleriniz uzayana kadar toplu bir şekilde kullanmalısınız. Saç renginizi hiç beğenmedim. Çünkü cildinizle aynı renkte bir saç rengi kullanıyor. Dipleri iki ton koydu. Biraz pigmentasyon yaparsanız uçlardaki renkler sizin çok daha hoşunuza gidecek ve enerjiniz daha da yüksek olacak. O kadar güzel bakıyorsunuz ki yani bakışlarınız evet çok tatlı hanımefendi bir bakışınız var, duruşunuz var.
Evet, çok böyle masum bir şey var. Çok güzel bir Peki saçın rengi ne, ne diyorsun?
Oğlum sen dinlemiyor musun lan beni? Ya bir saattir ben diyorum ki
Koyu bir renk yakışmaz mıydı mesela? Ya da bakır bir renk.
ben de onu silahımı getirin ya.
<laughs>
Silahımı getirin, ben şunu vurayım ya. Ben de diyorum ki zaten cildinle aynı tonda bir saç rengi kullanıyorsun. Eğer ki dibini diyorum biraz koyultup pigmentasyonla bunu biraz aşağıya indirirsen uçlardaki renkler daha daha hoş duracak ve sana daha çok yakışacak diyorum. Evet, bakır rengi çok yakışır bu hanımefendiye.
Teşekkür ederim.
Bu arada Cansu Hanım, ben size kakül hiç önermiyorum. Hiç.
Şimdi isterseniz bir de bir sonraki modelimize geçelim.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin?
Gurbette yine mi sevdin? Yalan dünya, yalan dünya,
Dünya, yalan dünya, yalandan yüzüme gülen dünya.
gülen dünya.
Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Boş yere ağladım, boş yere yandım.
Ah ulan ah be.
Yalandan yüzüme gülen dünyada. Ne kadar güzel bir kadınsın. Şeftali tonları tercih etmeniz gerekiyor makyaj tonlarınızda. Dalgalı saç size çok yakışmış ama ben olsam sizin yerinize biraz daha kabarık kullanıp enerjimi biraz daha yukarı çekerim. Saçın dalgası çok güzel çünkü. Bu arada diplerin de gelmiş. Madem saçını biz yapıyoruz, gel de biraz e, dip boyanı yapalım.
Arabanın taksidi geldi acil.
Arabanın taksiti geldi. Onu da değiştirmemiz gerekiyor.
Songül Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Hemen boyaya gel. Sadece herhalde ya yorgun ya da hani makyaj böyle kalır ya hafif, öyle bir şey Bir şeyler var.
Biraz yorgun.
Bir şey var yani. Ya bir şey söyleyeceğim, bu fotoğraflar ne ya? Dedik ki bir tane yüzünün açık olduğu, bak gösteriyorum, ne yapman gerektiğini gösteriyorum.
Ya
Bir tane saçının toplu olduğu, bak toplu olduğu, yüzünü tamamen görebileceğimiz, yani analiz yapabileceğimiz bir halde olduğu. Bir tane de saçının sana ne renk yakışacağını, nasıl model kullanabileceğini, saçını az çok buradan gördüğümüz kadar yorumlayabileceğimiz şekilde açık olmasını istedik. Bir tanesi Mickey Fare gelmiş.
<laughs>
Bir tanesi cello çalarken gelmiş. Bir tanesi de hanım ablamız kürkle gelmiş. Ne diyorsun?
Yani siz olayı çok yanlış anlamışsınız arkadaşlar.
Biz yanlış mı anlattık? Yok. Bayağı saçının bir toplu bir de açık halini çek gönder dedik.
Ama cello da ne biçim bir alettir ya böyle var ya. Acayip bir alettir yani.
<laughs> Ya. Cello'nun nesini seviyorsun mesela? Ya da direkt cello'yu mu seviyorsun?
Ya cello'nun sesi o kadar çok hoşuma gidiyor ki şimdi sen kültürsüz bir adam olduğun için ben soruyu yine Mehmet'e yönelteceğim. Mustafa Ceceli'nin bir şarkısı var. Dön. Ormanda çekiyorlar klibi. Orada bir tane kız cello çalıyor.
Şey mi? Dön, dayanamıyorum artık.
Dayanamıyorum artık, dön, bu ne çok yalnızlık, çık gel, ne olursun apansız, hadi dön, hadi dön, hadi dön, yalansız.
Dön. Hadi dön, dön,
Efsane bir şarkı. Salı günleri ve hafta içi de saat beşten sonra o kadar huzurluyuz ki. Yusuf hafta içi eğitimde, salı günü İzirli, cumartesi pazar günü de şey e, yine eğitimde.
Atölyeden
Ya salon bir mutlu.
Bir aydır abi beraberiz. Haftada dört gün. Hiç hasta olmazdım ben abi. Üç kere hasta oldum. İki kere vertigo atağı geçirdim.
Kalp krizi falan geçirmediğine şükret. Ya kalp krizi falan geçirmediğine şükret.
Gel gel Allah aşkına gel. Buraya gelsene Mehmet. Kay biraz. Arkadaşlar bizim e, kamera arkasında Artistik Dijital, e, dijital ajansın sahibi Mehmet Bey. Hani hep diyorum ya işte de işte bilmem ne. Onu çeken adam. Kardeşim benle bir buçuk aydır derse gidip geliyorsun, oyunculuk derslerine.
Evet.
Benle zaman geçirmek nasıl?
Senle, senle zaman geçirmek masraflı.
Ben cevap vermiyorum abi.
Yemek yersin, paran yoktur yanında. Arabayı valeye bırakırsın, paran yoktur yanında.
<laughs> Ya.
Bir kere yemeğini yedik ya. Ama bütün kahveleri ben aldım ondan sonra.
He.
O diyor şeyle e, mideyi şey yapmayan da.
Şey olmayan kaz bana kaz yapıyor biliyor musun?
<laughs> Laktozsuz diyor. Gaz yapmayan.
Lan.
Bana kaz yapmayandan alıyorum.
Ne istiyorsun? Ne? Bir şeyler işte filet. <laughs>
Ya bunlar... Arkadaşlar lütfen e, size söylediğimiz gibi fotoğraflar atın. Zaten yakında yine böyle bir şey yapacağız. Lütfen videonun altına ne hissediyorsanız, ne düşünüyorsanız, bu videoyla alakalı söylemek istediğiniz ne varsa yazın lütfen. Selam Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sizlerle olmak bana aşırı keyif veriyor.
Arkadaşlar kamera arkasında ve önünde Artistik Dijital Mehmet Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Kamera arkasında Ahmet'im var. Selam Bey gibi bir on boyunda Mehmet'ime de Ahmet'ime de çok teşekkür ediyorum. Bir YouTube videomuzun daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyorum yeniden. Kanalımıza abone olmayı, gönderi bildirimlerini de açmayı unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz görüşürüz.